İyi günler arkadaşlar. Online Arabic K P D S Arapça soru çözümleri dersimize hoş geldiniz. Cümlede boş bırakılan yerlere uygun düşen sözcük ya da ifadeyi bulma ile ilgili soruları çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. otuzuncu sorumuzdayız. Boşluktan sonraki kelimeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada bakın tarik kelimesi var. Evet, tarik kelimesi seçeneklerden hareketle bir harfi cerle kullanılan bir kalıp ifade. Tabi bunları çözebilmemiz için bu kalıp ifadeleri daha önce bilmemiz lazım. Çünkü bunlar Türkçenin mantığına uymayan ifadeler. Araplar bu şekilde kullanıyorlar. Burada tek doğru seçenek bakın antarik ifadesi, E seçeneği. Antarik yoluyla anlamında. Ne diyor? Yecibu hallül meşakil. Problemlerin halli gerekir. Hangi problemler? El iklimiye, bölgesel problemlerin e, çözümü gerekir. Çözülmelidir. Nasıl? An tarik el mufavadat. Görüşmeler yoluyla, an tarik yoluyla, vasıtasıyla anlamına gelir. Diğer harfi cerler bakın fi veya bi diyelim. Türkçenin mantığına uymakla beraber ile bir tarik yoluyla ama kalıp ifadede ne kullanılıyor? An tarik biçiminde kullanılıyor. Diğerlerinin anla, e, antarikten tabii ki çok farklı anlamları var. Dolayısıyla yoluyla, vasıtasıyla anlamına gelen bu kalıp sadece anla kullanılıyor. Fi, bakın A seçeneğindeki fi ile ya da B seçeneğindeki B ile ya da C seçeneğindeki ila ile ya da D seçeneğindeki minle kullanılmıyor. Bunun tek kullanıldığı seçenek A seçeneği arkadaşlar. An tarik yoluyla, vasıtasıyla. Evet, otuz birinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi seçeneklerde bizden ne isteniyor? Evet, bir harfi cer artı bir isim var burada. İsmi faili var. Kimisinde, kimisinde de isim var. Şimdi bakalım, böyle yapılar Arapçada çok kullanılıyor. Tabii bunların e, çok fazla değil, belli başlı kalıplar var. Ve boşluktan sonraki kelimemize dikkat edelim. En fiili muzari nasb eden edatlardan en teşhede bakın. En artı muzari fiil. A seçeneği için bakın arkadaşlar. Minellafit dikkati çekmektedir diyor. Minellafit lin nazar olması lazım. Eksik bırakılmış. Burada bakın A seçeneği bundan dolayı hemen e, yanlış olan bir seçenek. Bunu ayırdım yanlış diye. Minellafit lin nazar kalıbı. E seçeneğine dikkat edin arkadaşlar. Bi gaddin nazar, evet, bi gaddin nazar anla kullanılıyor dikkat ederseniz. An yok.
Bigaddin nazar, görmemezlikten gelerek, gözlerini kapatarak, dikkate almayarak anlamında. Bunlar eksik seçenekler. A ve E. B seçeneği arkadaşlar minel müstemirri, devam eden demek. Böyle bir yapı yok. Min artı isimden meydana gelen minel müstemir diye bir kullanım yok. Burada minel i'tikad diye de bir kullanım yok. Kesin inanılmaktadır biçiminde minel i'tikad. Sadece bakın kullanılabileceğimiz tek mantık seçenek var. Minel mutavakka. Umulmaktadır, beklenmektedir. Bakalım cümleye. Kâlel habiru el petroli. Petrol uzmanı dedi. İnnehu minel mutavakka. Bekleniyor, umuluyor. En teşhede es'arul petrol. Petrol fiyatlarının tanıklık etmesi. İrtifaan kebiran. Büyük bir yükselişe. Ne zaman? Hilâlel eyyâm el kalile el kadime. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde büyük bir yükselişe sahne olması bu fiyatların beklenmektedir diyor. Minel mutavakka. Diğerleri bakın minel müstemir diye bir kullanım yok arkadaşlar. Müstemir devam eden ya da minel i'tikad inanılan diye bu biçimde Arapçada bu şekilde bir kullanım yok. Diğerleri A ve E seçeneklerinde eksik olanlar var. Bakın minel lafiti nazar, bunlar kalıp ifadeler. Bigaddin nazar an, burada da kalıp ifademizin harfi ceri eksik. Dolayısıyla D seçeneği arkadaşlar burada da. otuz ikiye bakalım arkadaşlar. otuz ikinci soruda hemen seçeneklerimize bakıyoruz. Bir fiil harfi cer ilişkisi bize soruluyor. Fiilimiz tabi faile bağlı değil mi? Müzekker müennes olması. Dikkat ederseniz seçeneklerin hepsi müzekker, biri müennes. Hemen onu netleştirmemiz lazım. El-havf, özne, korku kelimesi müzekker olduğu için B seçeneği tamahhadat hemen elenir. Hemen elenmesi gerekir fiil fail uygunluğundan dolayı. Diğerlerini anlam yönünden bakmaya çalışacağız arkadaşlar. El-havf, korku. Neyden korku? Min intişaril veba. Salgının yayılmasından olan korku. Ne yaptı? El-hukûmâtel Avrupiye. Avrupa hükümetlerini. Demek ki ortada bir e, salgının var. Salgının yayılmasından bir korku var. Bu korku Avrupa hükümetlerini Ne yaptı diyor? İkinci kısım bir harfi cer devamında i'lan, ilan etmek, halit tavari, tavari olağanüstü hal, es-sıhhiye sağlık bakımından olağanüstü hal ilan etme. Şimdi bakalım edda olur mu arkadaşlar? Edda ila ile kullanılıyor. Neden oldu? Yol açtı. İlk kısım doğru. Eddel havf yol açtı korku min intişaril veba el hukumatil Avrupiye. Salgının yayılması Avrupa hükümetlerini ne yapmaya yol açtı? Edda ila olması lazım. Bakın bi var burada. İkinci kısmı yanlış. Teahhara gecikti demek. Teahharal havfu korku gecikti olmaz arkadaşlar. Anlam olarak yanlış. Evet, anla kullanılıyor ama yanlış. Dolayısıyla anlam olarak ecma'a ittefaka demek arkadaşlar. Ecma'a ala ittefaka ala görüş birliği içerisine varmak demek. Dolayısıyla ecma'al havf korku görüş birliğine vardı. Anlam olarak yanlış. O zaman defa'a bakın. Defa'a itti. Neden oldu? Sevk etti. El havf min intişaril veba salgının yayılmasından duyulan korku el hukumatil Avrupiye Avrupa hükümetlerini neye itti? İla. İla i'lani halit tavari es-sıhhiye. Sağlık bakımından olağanüstü hal ilan etmeye ne yaptı? İtti, defa'a ila itmek, bir hareketi, bir davranışı yapmaya neden e, olmak. E, B seçeneğindeki tamahhaba anda neticelenmek, sonuçlanmak anlamına gelen bir e, fiil. Dolayısıyla burada fiil fail uygunluğundan B'yi eledik. Tabi bu da bize bir vakit e, kazandırır. Dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman için bize bir fiil cümlesi soruluyorsa ve fiilimizin kendisi soruluyorsa veya öznemiz soruluyorsa muhakkak fiil cümlelerinde fiil fail uygunluğuna dikkat etmemiz lazım. İsim cümlelerinde de müpteda haber uygunluğuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, otuz üçe bakalım. otuz üç. Evet, boşluktan sonra el var. El ittihamet. Elif lamlı gelmiş. Bu da bir isim tamlaması olduğunu gösteriyor bize. Sıfat değil. İttihamat kelimesi çoğul. Sıfat biçiminde gelmemiş. İthamlar.
İsim tamlamasının birinci ögesi soruluyor. O zaman elif lamsız olması lazım kelimemiz. Seçeneklere bakıyoruz. Hepsi elif lamsız. Anlamdan gitmeye çalışacağız şimdi. İnnel vakte diyor. Şüphesiz ki vakit, zaman errahin, şu anki vakit, leyse değildir. Ne değildir? Vakte, vakti değildir. Neyin vakti değildir? El ittihamat, suçlamalar. Başka ve ta'mik, derinleştirme. El inkisamat, ayrılıkları derinleştirme vakti değil. Demek ki ayrılıkları derinleştirme ve suçlamaları ne yapma vakti değil diyor şu an. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ta'vid kelimesi arkadaşlar bedel, bir kayıba karşılık verilen bedel, tazminat anlamına geliyor. Ve ta'vid anla kullanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hem anlam olarak yanlış, suçlamaların tazminat vakti değil, hem de harfi cer yok, an eksik, dolayısıyla gramer olarak da yanlış. Tekris, kerrese, bir şeye kendini adamak mesela. Kerrese hayatahu lil ilim. Hayatını ilme adadı, adadı derken burada tekris anlam olarak da uymuyor zaten. Tensik, organize etmek demek. Tensik el ittihamet olmaz. Suçlamaların organize edilme vakti olmaz. Tetkik, bir şeyi iyice incelemek, tetkik etmek. Suçlamaları tetkik etmek, incelemek vakti pek gitmiyor burada. E'ye de bir bakalım. Tebadül. Leyse vakte tebadül el ittihamat. Tebadül bir şeyi karşılıklı olarak yapmak demek. Dolayısıyla tebadül ittihamat yani karşılıklı suçlama. Evet. Karşılıklı olarak birbirine suçlama ve ta'mik el inkisamat ve bölünmeleri derinleştirme, ayrılıkları derinleştirme vakti değildir diyor. Dolayısıyla anlam olarak en doğru seçeneğimiz tabii ki E seçeneği. D seçeneği tabii tebadül varken hem olmaz hem uzak. Tetkik el ittihamat cümlenin akışına da e, uymuyor zaten arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneğimiz. otuz dörde bakalım arkadaşlar. otuz dördüncü sorumuzda bizden bir kalıp ifade istiyor bakın. Seçeneklerde verilenlerin hepsi kalıp ifade. İlk boşluktan sonra Kalil'in ismi var. Bakın Kalil nedir? Bir isimdir. Tabi sıfat ama bir isim tabi sonuçta az. Ve müzekker. Müzekker olduğu için bakın E seçeneğine dikkat edin. Lem telbeth. Hemen elenir. Müennes. Uyum önemli demiştik. Lem telbeth olmaz. Lem yelbeth olmalıydı. Hemen o gitti.
B'ye dikkat edin arkadaşlar. Lem yeket kalilun minezzemen. Lem yeketten sonra bir fiil gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada fiil yok. Lem çünkü nedir? E, muzarinin başına gelen bir edat. Lem yeket neredeyse olmadı anlamında. Burada ne? Eylem eksik. Dolayısıyla evet lem yeket hatta kalıbı var ama ilk kısımda bakın dikkat edin bir isim var. Lem yeket kalilun diye bir kullanım yok. Lem yeketten sonra bir fiil gelmesi gerekiyor. Aynı durum C seçeneği için de söz, söz konusu. Bakın nasıl lem yeketten sonra fiil gelmesi gerekiyordu. Ma in hatta kalıbını bakın. Doğru ama ma inden sonra kalilun diye bir isim getiremeyiz. Ma in fiil, ondan sonra hatta kalıbın ikinci yarısında hatta var. Yine arkadaşlar bakın mâfeti'e hala anlamında. Yine aynı lem yeket gibi o da. Ma'in gibi eksik olan nedir? Bakın mâfeti'den sonra bir eylem eksik burada. Eylem yok. Eylem olmadığı için bu seçenekler kalıp olarak var olmakla birlikte buradaki e, anlama uymuyorlar zaten. A'ya bakalım. Lem yamdı. Bakın lem yamdı. İşte eylemimiz lem yamdı geçmemişti gidiyor. Kalilun minezzemen. Evet. Kalil yamdı'nın faili. Az bir zaman geçmemişti ki hatta edrake. Anladı. Muallimu el fete. Gencin öğretmenleri ve rifakuhu ve arkadaşları neyi anladılar? Husne intibahihi. Dikkatinin iyiliğini, yani dikkatli biri olduğunu ve kuvveti hafızatihi ve hafızasının e, kuvvetini, gücünü anlamış oldular. Çok geçmemişti ki. Lem yamdi hatta kalıp arkadaşlar. Diğerleri anlam olarak evet lem yeket hatta çok geçmemişti ki oluyor. Ma in hatta aynı zamanda ır ırmaz çok geçmemişti ki anlamları var. Lem yelbeth en kalıbı çok geçmemişti ki şöyle oldu doğru. Sadece bakın mâfetiye'nin e, böyle bir anlamı yok. Mâfetiye'nin böyle bir kalıbı yok daha doğrusu. Mâfetiye hala demek. Hala anlamında hatta almıyor zaten. Böyle bir kalıp yok. Diğerleri bu kalıplardan sonra bir eylem, fiil gelmesi gerekirken gelmemiş. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A seçeneği lem yamdi hatta kalıbı.
Bir de neye dikkat etmemiz gerekiyor otuz dörtte cümleyi anlamaya çalışırken muallimu kelimesi bakın nun düşmüş. Muallimune olması gerekirken kuralımız neydi? İsim tamlamalarında birinci ögesi olan muzafta ne olur? Çoğul nunları ve iki nunları ne yapar? Düşerdi. Onun için muzaf olduğu için e, çoğul nunu ne yapmış? Düşmüş. Muallimune el feta olmalıyken muallimu el feta olmuş. Tabi arkadaşlar bu kalıpları görmemiz lazım. Kullanımını görmemiz lazım. Bunları görmeden tabii ki bir e, sonuca gidemeyiz, bir sonuca varamayız. Özellikle edatlar bol e, kullanımlarına bakmak gerekiyor. Dolayısıyla dışarıdan metin okumak gerekiyor arkadaşlar. Sadece belli bir e, dokümana, belli bir kitaba bağlı kalmayıp bol bol e, metin okumak gerekiyor ki bu edatlar zaten çok kullanılan, metinlerde çok geçen edatlar. Evet. Burada bakın arkadaşlar otuz beşinci soruda aynı, aynı bakın otuz birinci soruya benzemekte. Yine milli kullanımlar var bakın. Milli kullanımlar var. Tabi e, bir de bir takım edatlar var. Bir idafeti var. Buna ek olarak bir de bizzat var. Bizzat anlamında. Şimdi boşluktan sonra ne var? En var yine bakın dikkat ederseniz en artı muzari fiil. En yuzanne, zannedilmesi. Şimdi arkadaşlar minni ifadelerde bakın minel kebir diye bir kullanım yok. Minel kebir büyüktür ki böyle bir kullanım yok. Minel kavli kullanımı da yok. Ama ne var? Bakın minel hata var. Yanlıştır anlamında bir kullanım var. Bil idafeti olabilir mi? Bakın A seçeneğine bakalım. Bil idafeti neyle kullanılır? İla ile kullanılır. Buna ek olarak demek. Buna ek olarak. Dolayısıyla burada hem anlamca zaten uymuyor bir idafeti, anlamı verirken zaten değineceğiz. Hem ile harfi ceri yok. Onu görmemiz lazım. Dolayısıyla A'yı hemen eledik. E ve C'yi de eledik. Böyle bir kullanım yok. Bizzat. Bizzat demek. Bizzat kendisi demek. Bakalım D seçeneği mi yoksa B mi? Bizzat mı yoksa yanlıştır? Minel hata mı? En yuzanne zannedilmesi. Neyin zannedilmesi? Enne ilme el coğrafya. Coğrafya bilimi ilmun Yunaniyun. Coğrafya biliminin bir Yunan bilimi olduğunun zannedilmesi. Fi usulihi köklerinde.
Temellerinde ve mubtekeratihi ve yeniliklerinde. Yani hem köken olarak hem de coğrafya bilimindeki gelişmeler, yenilikler olarak coğrafya biliminin bir Yunan bilimi olduğunun zannedilmesi nedir? Minel hata, yanlıştır, değil mi? Bizzatı olur mu? Olmaz. Anlam olarak zaten uymuyor bizzat. Bizzat. Eğer bizzat dersek cümle tamamlanmaz zaten. Bizzat coğrafya biliminin ne olması, işte şu şu sebeplerden dolayı bir Yunan bilimi olarak kabul edilmesi, zannedilmesi ne olmuş? Bakın burada nokta var, cümle bitiyor. Ama bizzatı kullanırsak noktayı kaldırmamız lazım. Cümlenin devamı yok. Değil mi? Tam bir cümle değil. Bil idafeti de eğer getirirsek anlam olarak da olmuyor. Ek olarak coğrafya biliminin bir Yunan bilimi zannedilmesi ne olmuş? Yine bakın nokta. O zaman noktayı kaldırmamız lazım. Cümle tamamlanmıyor zaten. Ayrıyeten de ila noksan. Dolayısıyla burada bakın doğru seçeneğimiz B seçeneği. B seçeneği minel hata. Yanlıştır. En yuzanne ilme enne ilmel coğrafya, coğrafya bilimi ilmin yunaniyun bir Yunan bilimidir. Fi usulihi ve mubtekeratihi. Kökleri itibariyle ve bu bilimde e, yapılan yenilikler itibariyle bir Yunan bilimi olduğunu zannedilmesi nedir? Minel hata. Yanlıştır. otuz altıya bakalım arkadaşlar. otuz altıda bize bir edat sorulacak ve boşluktan sonraki tabii kelimeyi okumamız çok önemli. İsim mi fiil mi? Tabii bunu cümlenin devamına bakarak anlayabiliriz. Acezel ilim. Bilim aciz kaldı. Hattel an. Bakın bilim şu ana kadar aciz kaldı. Peki aczu diye de okuyabilir miyiz? Evet, okuyabiliriz. Aczul ilim hattel an. Bilimin şu ana kadar aciz kalması, çaresiz kalması hangi durumdan aceze anla kullanıyordu? An taarruf esbab dağıt dem. Tansiyonun sebeplerini bilme konusunda. Aciz kalması ama devamı uymuyor bakın. Fakat neceha dedi, mazi fiil geldi. Fakat neceha başardı. Dolayısıyla bu nedir? İsim değil bir fiildir. Aceze el ilmu. İlim aciz kaldı. Şimdi aceze okumamız çok önemli. Niye? Çünkü A seçeneğinde kâne var. Kâne'den sonra direkt mazi fiil gelir mi? Gelmez.
Direkt gelmez. Kâne kat olur bakın. Ama arasında bir kat var. Kâne'den sonra direkt gelmez. Bu önemli bir ayrıntı. E, A'yı hemen eledik. B. Levla. Levla'dan sonra bir isim gelmesi gerekir. Bir de levla lam alır değil mi? De, e, devamında. Hem lam yok hem de levla'dan sonra bakın bir fiil değil bir isim gelmeli. Bundan da eledik. Şettane ne kadar da farklı demek. Şettane. Yine şettaneden sonra ya beyne gelmesi lazım ya da ma beyne gelmesi lazım. Yine bakın fiil gelmez. Şettaneden sonra da fiil gelmez. E seçeneği ise kesinlikle olmayacak. Ben ol, ben olmayacağım diye bağırıyor. Ben yanlış cevabım diyor. Lem. Lem'den sonra ne gelir? Muzari fiil gelir. Yanıldık imtihanda lime diye okuduk. Lime niçin demek? Soru edatı değil mi? O zaman soru olması lazım bu cümlenin. Soru yok. Bakın nokta var sonunda. Noktalar da önemli. Geriye ne kaldı? Anlamını bilmiyoruz ama sadece D kaldı bakın. Le'in aceze. Aciz kalsa bile diyor el ilim hatta len günümüze kadar. An taarruf esbabi dağıtid dem. Tansiyonun sebeplerini bilme, tanıma konusunda aciz kalsa bile, çaresiz kalsa bile tansiyonun sebeplerini ortaya çıkarma konusunda e, yetersiz kalsa bile fakat necaha başardı. Fil vukuf ale bilme konusunda vukuf olmak, bir şeye vukuf olmak, o konu hakkında bilgi sahibi olmaktı. Türkçe'de kullanıyoruz. Mesela bu konuya vakıf değilim deriz. Vukufu yok. Yani bilmiyor, bilgi sahibi değil. Ala tatavvuratihi, vukuf ala ile kullanılıyor. Gelişmelerine, tansiyonun gelişmeleri ve ahvalihi ve durumları hakkında ne yaptı? Bilme konusunda başarılı oldu. Evet, ilim her ne kadar tansiyonun çıkış sebeplerini e, henüz bulamadıysa bile, bunda çaresiz kaldıysa bile, çaresiz kalsa bile leyin ne yap? Ama neyi başardı? E, tansiyon dediğimiz tıbbi olayın gelişmelerini, hangi şartlar altında geliştiğini ve ahvalihi ve durumlarını, çeşitlerini ne yaptı? Bilme konusunda başarılı oldu. Dolayısıyla bakın lein doğru cevabımız D. Evet, bu gramer kuralları bakın burada işimize çok yaradı. Eğer bunlara dikkat edebilirsek dört seçeneği eledik, sadece bir tane kaldı. D seçeneği. Onu da bilmediğimizi varsayalım imtihanda ama bakıyoruz elimizdeki bilgilerden yola çıkarak ne yaptık? Bilinmeyene ulaştık. Çünkü kâne'den sonra direkt mazi gelmez. Arasında bir şey olması lazım. Kâne kad olması lazım en azından.
Levla, bu da yine bakın levla le kalıbı eğer olmasaydı şöyle olurdu anlamında veya olmazdı anlamında. Hem lam yok hem de levladan sonra ne gelmesi lazım? Bir isim gelmesi lazım. E şettane de zaten şettaneden sonra da mazi bir fiil gelmez, fiil gelmez. Ma beyne veya beyne ifadesi, buna benzer ifadelerin gelmesi lazım. Lem de daha önce söyledik. Muzari cezmeden edatlardan biri. Dolayısıyla başında mazi fiilin lemin işine diyoruz kendi kendimize. Hemen D seçeneği geriye kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar bu tip basit gramer kaidelerini tabi basit ama mühim olanı uygulamak, her zaman için söylediğimiz bu. Onları uygulamak önemli. Eğer uygulayabilirsek, sorularda görebilirsek bu önemli. Mesela otuz beşinci e, ha, yok düzeltiyorum. otuz dördüncü soruda bakın muallimu, hemen bunu görmemiz lazım. Değil mi? Yeniyi görmemiz lazım. Burada e, çoğul nununun düştüğünü, niye düştüğünü isim tamlaması olduğundan dolayı. Ki doğru cevabımız A idi zaten. Bakın lem yamdi en sonra bakın isim gelmiş. Diğer kalıplardan sonra kalıpları öğrenirken, lem yekedi öğrenirken mesela ma'ini öğrenirken evet ezberleriz ama ma'inden sonra bir fiil geleceğini vakıf olmamız lazım. Örnekleri incelememiz lazım. Yani örnekleri kuru kuruya ezberlememek gerekir. Ma'in hatta ile ilgili bir örnek gördüğüm zaman ne yapmam lazım? Onu almam lazım. Altını çizip incelemem lazım. Ma'inden sonra ne gelmiş? Bir fiil gelmiş. Mazi mi gelmiş, muzari mi gelmiş? Ona bakmam lazım. Ki karşımıza çıktığında bakın C seçeneğinde burada tuzağa düşmeyelim. Kalil fiil değil. Bir isim. Lem yeket öğrenirken, lem yeket ilgili bir cümle okurken hemen bakmamız lazım. Lem yeketten sonra ne gelmiş? Dolayısıyla bu bütün bu gramer kurallarını bilinçli olarak öğrenmemiz lazım arkadaşlar. otuz ikinci soruda mesela B seçeneğinin olmayacağını hemen görmemiz lazım. Çünkü B nedir? Müennestir. Ama öznemiz müzekker. Fiil, fail uygunluğuna kesinlikle aykırı. Bakın bunun olmayacağını bilmemiz lazım. Diğer sorular tabii ki antarik, bunlar ezbere dayalı olan, daha doğrusu daha önce görmemiz gereken ifadeler. Eğer bunları görmediysek bunlar dilin mantığına aykırı olan şeyler. Ana dilimizde düşünmememiz gereken ifadeler. Antarik bu şekilde kullanacağız. Ha bir tarik Türkçe oluyor ama Türkçe oluyor. Araplar bir tarik demiyorlar. Antarik diyorlar. Dolayısıyla bunları ezberlerken işte bilinçli ezber dememizin Gayesi bu. Mesela otuz birin E seçeneğinde bakın. Bigattin nazar an. Hemen burada daha önce gördüysek anı aramamız lazım. Anın olmaması nedir? Eksikliktir. Yani bütün bunların farkına varmamız için de tabii arkadaşlar bilinçli bir şekilde çalışmamız lazım. Bilinçsizce ezberden kaçınmak gerekiyor arkadaşlar. Zaten ileriki konularımızda değineceğiz arkadaşlar. Yeri geldikçe gramer konularına ve ipuçları vermeye çalışacağız. Bu verdiğimiz ipuçları tabii ki size zaman kazandırma e, amaçlı. Bunlara dikkat ettiğimiz takdirde zaman kazanırız ve zamanımızı daha çok e, vaktimizi alabilecek olan sorulara harcar, oralarda daha çok yoğunlaşırız. Evet arkadaşlar, otuz altıncı soruyla dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar.